Herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Herkese saygılar, selamlar. Yeni videoda bugün ne var? Bugün böyle sohbet muhabbet tarzı bir video olsun istedim. Hem de birkaç arkadaş var böyle anlamsız ve gereksiz yorum yapan. Onlarla alakalı ben de şimdi bir yorum yapmak istiyorum. Birazdan ona geçeceğim. Şimdi arkadaşlar yumurta verimleri beklediğimiz zamanda beklediğimiz seviyede mi değil mi? Bunu yaşayarak gördük. Biz bu tavukları alırken konuştuğumuzda 45 gün olduğunda yumurta, kılavuz yumurtasını alacağımızı söyledi. Daha sonra artarak devam edeceğini söyledi. Biz de bunu bilerek ve isteyerek aldık. Kimseye bu neden böyle, bu neden şöyle demedik. Hiçbir videomda da işte yumurta şu anda 500 olması lazım veya 300 olması lazım diye bir video yapmadım. Ben satıcımla görüşerek, anlaşarak bu şartlarda tavuklarımı aldım. Tavuklar büyüdü, gelişti. Şu an Lohman Brown yumurta biraz zor kılavuz atan hayvan olduğunu söyledi. Biz de eyvallah dedik. Sıkıntı yok. Yumurtası kahverengi. İstediğimiz hayvan bu. Bizim bölgemizde kahverengi yumurta satılıyor. Bu konuda sıkıntı yok. Sorunumuz yok dedik. İstediğimiz şartlarda hayvanlar geldi. Önümüzdeki ayın 5'i itibariyle ikinci aylarını doldurmuş olacaklar. Şu an günlük ortalama bugün topladığım yumurtalarla beraber 75 yumurta falan oldu. Hayvanların sağlık durumunda herhangi bir problem var mı? Yok. Aldığım üreticiyle alakalı bir sıkıntım var mı? Yok. Telefon açıyorum. Alo, bu böyle olması gerekiyor mu? Hemen bana yardımcı oluyor. Hiçbir zaman bana telefon açtığında beni neden aradın dermiş gibi bazen bir hissiyat olur. Ben o hissiyatı hiçbir zaman almadım. Çok şükür konular hakkında yardım ediyor. Sorunsuz bir şekilde söyleştiğimiz şekilde takvim ilerliyor. Yani biz şu an 45 günlükken kılavuz almamız gerekirken kaç günde aldık? 28. günde kılavuzumuzu aldık. Yani bu konuda iyi miydi? İyi. Ha, gönül ister ki 28. günde kılavuz aldıktan sonra benim yumurta verimim işte 45 günlükken 150 olsun. İşte 50 günlükken 160 olsun. Artarak devam etsin. Bunlar da herkesin düşüncesi, her şeyi aynı. Bunlarda hiçbir sorun yok.
Biz planın dışına hiçbir zaman çıkmadık. Yani bu işi bilen insan, satan insan ne dediyse bunu uygulamasını yaptık. Gerekli olan ne varsa bunları uyguladık. Bunun haricine çıkmadık. Nedir bunun gerekli uygulamaları? İşte biz aldığımızdan itibaren kullanacağımız yem, işte yakacağımızın ışığın saati, hayvanların dışarı çıkıp çıkmaması, ondan sonra vitaminle alakalı destek. Biz bunlarla alakalı her zaman satıcının söylemleri doğrultusunda ilerledik. Hiçbir zaman kendi kafamıza göre hareket etmedik. Yani bunlar, ben yaklaşık bir 10 sene süs tavukçuluğu yaptım. Süs tavukçuluğu yaparken işte bölüm bölüm kafeslerim vardı. Tertemiz, pırıl pırıl bakıyordum ama benim tavuk sayım işte 20, 30 olurdu, 40 olurdu. Gayet nizami, altlarına plastik ızgara yapmıştım. Çok güzeldi. Sistemli bir şekilde gidiyordu. Memnundum. Pandemi girdi araya. O dönemlerde bırakmak zorunda kaldım. Süs tavukçuluğu yaparken işte yurt dışına yumurta satışlarımız oluyordu, yurt içine oluyordu. Kargoyla gönderiyorduk. Pandemi döneminde bunları yapamadık. Yani otobüslerle falan sağlıyorduk. Bunları yapamayınca şu an benim geçmişte de düşünüp bir türlü gerçekleştiremediğim olayı gerçekleştirdim. Nedir? Gezen tavuk. Bahçe, konum istediğim şartlara ulaştı. Bugün elimizde 2 dönüme yakın yer var. Bu 2 dönümlük araziyi isteklerimizin doğrultusunda kullanıyoruz. Gezen tavuğa uygun bir ortam olduğu için de girdik. Çok şükür sorunsuz bir şekilde ilerliyoruz. Biz buradan böyle milyon dolarları kazanma hevesiyle girmedik. Böyle bir hevesi olan insanlar da değiliz. Çok şükür veren bizi Allah yaratmış, bugüne getirmiş. Rızkımızı da sağlayacak olan yine Allah'tır. Biz rızkımızı kovalamakla mükellefiz. Tevekkül etmişiz. Kimseye kula millet eylememişiz. Kul için hiçbir zaman boynumuzu bükmedik. Çalışma hayatım boyunca da hiçbir zaman kula kulluk etmedim. Her zaman başım dik bir şekilde işimi en iyi şekilde yaparak devam ettim. Hiç kimseye eyvallahım olmadı. Ya kimseye kabadayılık da etmedim. Büyüğümüzde saygımızda kusur etmedik, küçüğümüzde sevgimizde kusur etmedik. Ama bugün sabah kalktım. İşte video bildirimleri gelmiş. Açtım. Bir baktım. Böyle yorumlar var.
Yorumlar böyle canımı sıktı. Az önce ne dedim? Kula kulluk etmedim. Benim hiç kimseye eyvallahım olmaz. Kimseye saygısızlığım da olmaz. Çektiğim videolarda hiç kimseye saygısızlık yapmadım. Videomun girişinde herkese Allah selamını vererek girdim. Saygımızda, sevgimizde hiçbir zaman kusur etmedik. Yorum yazanlara yardımcı olmaya çalıştık. Onlara istediklerine bir nebze olsun cevap verebilmeye çalıştık. Vaktimizin yettiği kadar. Ama böyle 3-5 kişi var. Anlamsız yorum yapan, haddini, sınırlarını aşan. Bunlar böyle benim sevmediğim tipler. Çalışma hayatımda yönetici vasfıyla çalışıyorum. Bunu hani bağışlayın, ukalalık olarak görmeyin. Yönetici olarak çalıştığım için böyle bu yorumları yapanların karakterinde birçok insanla denk geliyorum. İşte bu müşteri boyutu olsun, çalışan boyutu olsun vesaire vesaire bir sürü örnekleri var. Ama bu karakterde olan insanlarla hiçbir zaman çalışma hayatım süresince çalışmadım. Niye çalışmadım? Böyle karakterde insanlar, böyle mesela yorum yapanların karakteri az çok çıkıyor ortaya. Yorum yapan insanların kişiliği, karakteri benim nezdimde beş para etmez. Anlamsız insanlar. Bu insanlara da şunu söylemek istiyorum. Yani siz beni izlemek zorunda değilsiniz. Ben de sizi çekmek zorunda değilim. Ben size bu kanalı gelin izleyin, bana destek olun, para verin, işte abone olun, like atın, şunu yapın hiçbir zaman demedim. Ben açtım. İnsanlara faydalı olabilmeye çalıştım. Eksiğimiz olur, hatamız olur, yanlışımız olur. Bunlar olabilecek şeyler. İnsanoğlu hata üzerine yaratılmış varlıklar. Ama siz, yani şu an isim vererek konuşacağım. Şu an yorumlara bakıyorum. Yorumlarda mesela Mutlu Hobiler diye bir arkadaş yumurta tavukçuluğu nasıl yapılmaz izleyerek yanlış yapmamayı öğreniyorum sayenizde, teşekkürler. Şimdi bu arkadaş izleyerek yanlış yapmamayı öğreniyorum demiş. Mesela yanlış olarak ne ifade etmeye çalıştın? Yanlış olarak burada ne söylemeye çalıştın? Bence seni izleme kanalı, terk et. Senin gibi gereksiz insanlara gerek yok. Diğer normal yorum yapan insanlara hiçbir sözüm yok. Hepsi kardeşim, abim, ablam. Bunlarla alakalı hiçbir sorunum yok. Şimdiye kadar hiçbir zaman da böyle anlamsız bir video çekmedim ama bu insanlar hadlerini, hudutlarını aşan insanlar. Bunlara gereken cevabı vermek istedim.
Mehmet Kaplan isminde bir vatandaş. Yemin çuvalı 700. Bunlar iki günde 400 TL kazanıyor. Müthiş bir kar var. Ben de aynı teknikle bakacağım tavuğa. Boş yorum yapma. Gereksiz yorum yapma. Gereksiz bir adamsın çünkü. Sana hangi teknikle bakacağını söylememe gerek yok. Git. Çok biliyorsun ya öyle. Git istediğin teknikte bak. Sen çünkü gereksiz bir tipsin. Gereksiz bir tip olduğun için de sana sadece bu kadar cevap veriyorum. Konuşmaya bile değmezsin. Mesela bak birisi organik hobi hanem diye birisi yorum yapmış. Usta follukların içine ısrarla bilerek mi saman koymuyorsunuz? Anlamıyorum ki. Eleştirebilir. Bunun bir dozajı var. İnsani olarak söyleyebilir. Evet. İzliyor beni. Diyor ki bunları bunları yapsan daha iyi olur. Başım gözüm üstünde. Hiçbir sorun yok. İşte ben de ona cevap vermişim. Follukları kullanmıyorlar. Yerlerini değiştireceğim. O yüzden koymuyorum demişim. Mesela bu gereksiz yorum yapanlara da cevap vermişim. Artı bir de video çekme gereği hissettim. Çünkü böyle kalitesiz insanlarla diyaloğa girmeyi çok sevmiyorum ama kalitelerini bilmelerini istedim. Mehmet Kaplan bir yorum daha hızını alamamış, bir yorum daha yapmış. Ya ben merak ediyorum bu tavuklarla bir alınan tavuklar geç kılavuz vermesine rağmen 500 tavuktan 220 yumurta alıyorlar. Günlük sen 60 yumurta. Sanki bu işte bir terslik var. Gerçi senin bu işi yapamayacağın çadırı kurduğun andan belliydi. Beri belliydi. Sen o tavukları ver. Keyfi köpekle devam et. Kendini bari yorma. Mehmet Kaplan, hayırdır malıma ortak mısın? Kimsin sen? Sana mı soracağım ne iş yapacağımı? Boş yorum yapacağına kanaldan abonelikten çıkarsın. Gider istediğin kanalı izlersin. Seni zorla burada tutmuyoruz. Sana mı soracağım bu işi yapıp yapmayacağımı veya yapılıp yapılmayacağını? Sen git kendin al hayvanlarını, çek. Ona göre de işini yap. Boş yorum yapma. Kanalımdan da çık git. Senin gibi gereksiz insan olmasın. Mesela birisi daha yorum yapmış. O folluklara mümkün değil yumurtlamazlar. Hiç mi araştırmadın? Hayvan karanlık ortam ister yumurta için. Sen gitmişsin beyaz bidon almışsın. Onu da direkt ışığın önüne koymuşsun. Acil çözüm bulman lazım. Yoksa çok sıkıntı. En azından koyu renge boya falan filan. Yumurtalar leş, biraz özen göstermen lazım. Hiç mi hayvancılık videosu izlemiyorsun? Biraz örnek al çünkü hiçbir şey senin istediğin gibi olmaz. İlla ki hayvanların istediği gibi olacak.
Tavsiyemdir. Eyvallah, başım gözüm üstüne. Buna hiçbir sorun yok. Ama Mehmet Kaplan gibi, öbür gereksiz yorum yapanlar gibi insanlar boş insanlar. Benim kanalımda kalabalık yapmayın. Sizin gibi boş insanlarla ayıracak zamanım da yok. Bunu bir kere mahsus ayırıyorum. Boş yapmayın. Gidin işinize gücünüze bakın. Çok biliyorsanız kurun çadırınızı. Alın kameranızı. Geçin videonuzu çekin. Sizi izleyecek kitle sizi izlesin. İşinize bakın. Telefonu aşağı indiriyorum arkadaşlar artık. <laughs> Yani böyle gereksiz insanlara ayırdığım zaman doldu. Vaktim onlardan daha değerli. Boş insanlarla uğraşacak zamanım yok. Değerli bir sürü insan var. Yorum yapan, beğenen. Onlar başımızın tacı. Onlara hiçbir şey demiyorum. Eksiklerim var, hatalarım var, yanlışlarım var. Follukların yanlış olduğunu biliyorum. İçine ot koymam gerektiğini biliyorum falan filan. Bunları biliyorum arkadaşlar. Burada bir süreç var. Oluru olmazı dışarıdan insanlar görmeyince sadece videoları da görüyorlar. Olabilecek şeyleri söylüyorlar. Biz de bizim zamanımızın ve bütçemizin yettiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz. Bunlara hiçbir sözüm yok. Ama öyle 3-5 tane çapulcuya söyleyecek sözüm çok. Hadlerini hudutlarını aşmasınlar, işlerine baksınlar. Kimseye zorla beni izlemelerini söylemiyorum. Herkes duracağı noktayı, duracağı yeri iyi bilsin. Vesaire vesaire. Arkadaşlar böyle gereksiz bir video çektim. Kusura bakmayın. Böyle gereksiz insanlara kale almamam lazım ama bazen de bunların hadlerini bildirmek lazım. Sizlere bu videodan dolayı özür diliyorum. Böyle anlamsız bir video yatıp vaktinizi aldığım için de kusura bakmayın. İnşallah bir sonraki videoda daha güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.